Merhaba, ben Hadiye. Viyana'da bir lisede etik ve din dersi öğretmenliği yapmaktayım. Bugün sizlere Avusturya eğitim sisteminde velilerin rolü üzerine kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Öğrencilerime böyle ders hazırlarken, hafta sonu ders hazırlığındayken bu konunun önemi aklıma geldi. Sizlerle bu konuyu paylaşmak istiyorum. Sizler de eğer Avusturya'da yaşıyor, çocuğunuzun eğitiminde daha etkili rol oynamak istiyorsanız, çocuğunuza daha iyi yardımcı olmak istiyorsanız burası tam size göre. Tüm dünyada ebeveynler, veliler çocuklarının eğitiminde elbette büyük rol oynuyorlar, önemli rol oynuyorlar. Avusturya'da, Avusturya eğitim sisteminde veliler cidden eğitim sisteminde çok büyük rol oynuyorlar. Velileri ailesi tarafından destek alan çocukların sırtı hiç yere gelmiyor. Veliler tarafından destek alınmayan, okul eğitim sistemi hakkında çok fazla bilgisi olmayan çocuklar biraz okulda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Çocuklarımızın sıkıntı yaşamasını istemiyorsak bu konuda gerekli bilgileri alarak yola devam edebiliriz diye düşünüyorum. Eğitim sisteminde sadece öğretmenler etkili değil. Öğretmenin anlattığını destekleyici bir veliye ihtiyaç duyuluyor. İletişim halindeler ve bu şekilde çalışıyor sistem. Eğitim sistemi ne kadar iyi işliyor olsa da veli desteğine her türlü ihtiyaç duyuluyor. Özellikle ilkokulda. Çünkü ilkokul notlarına göre bir çocuğun hangi okula gidebileceği belirleniyor. Ve burada da ilkokulda bu durumdan habersiz olan bir veli, bu durumdan habersiz olan bir çocuk sistemde yarıda kalabiliyor. Hatta ben öğrencilik yıllarımda hafta sonu görev, ders verdiğim zamanlarda birçok öğrencimden duyuyordum. Yani sınavımız var ama öğretmen isteyen çalışır, isteyen çalışmaz dedi. Çok şaşırıyordum bu tarz şeylere. Çünkü ben ilkokulda Türkiye'de bir öğretmen sınav verdiği zaman muhakkak çalışın, şunu öğrenin şeklinde bizi motive ederdi diye hatırlıyorum. Öğrencilerimden sürekli ya sınavım var ama işte çok da şey değil gibisinden Türkçe öğrenci çocuklardan bu tarz şeyleri çok duyuyordum. Daha sonra tabii ki ben burada ilkokul ve lise okumadığım için sadece üniversite okudum. Sistemi çok fazla tanımıyordum. Ne zaman ki kendi çocuklarım burada okula gitmeye başladılar, sisteme o zaman dahil olmaya başladık. Sistemi o zaman tanımaya başladık. Mesela sistem şu şekilde: okul istiyor ki, öğretmenler istiyorlar ki okulda öğrendiği konu çocuğun evde tekrarlanması gerekiyor. Muhakkak bu birçok her yerde bu şekilde öyle ama burada sanki daha fazla gibi. Yani okul aile tarafından desteklenmesi gerekiyor. O çocuk okula eve geldiği zaman hangi konuyu işlemiş, hangi konudalar, hangi konuda eksiği var, hangi konuyu nasıl anlamış, ne şekilde anlamış veyahut da anlamamış. Bu görevler aileye düşüyor. Öğretmen bu konuların takipçisi değil. Çocuğunuzun başarısında Etkili sizsiniz ve çocuğunuzu sizin takip etmeniz gerekiyor. Eşyalarının düzenli olup olmadığı, tabii ki bunu sizin takip etmeniz gerekiyor. Kalemlerinin eksik olup olmadığını sizlerin takip etmesi gerekiyor. Biz velilerin takip etmesi gerekiyor. Şu anda ben hem öğretmen hem veli olduğum için bu sistemi hem iki türlü açıdan da gözlemleme şansına sahibim. Özelde ilkokuldan bahsetmek istiyorum. İlkokuldaki bir çocuk muhakkak işlediği konuların takip edilmesi gerekiyor. Peki Avusturya'da velilerden neler bekleniyor? Avusturya'da velilerden okul sistemi şunları bekliyor. Düzenli bir iletişim. Yani sadece çocuğunuzu okula yollayıp neler yaptığından, hangi etkinliklere katıldığından veya da okulda ne durumda olduğundan haberiniz yoksa sınıfta kalıyorsunuz. Veli olarak siz de sınıfta kalıyorsunuz. Çocuğunuzun muhakkak durumundan haberdar olmanız gerekiyor. Muhakkak veli öğretmen iletişimi çok iyi olması gerekiyor. Bunun için zaten veli toplantıları var. Veli toplantılarına muhakkak katılmanız gerekiyor. Hatta burada öyle bir sistem var ki anne baba birlikte katılıyor. İletişim daha sonra çocuğunuzun eksikleri konusuna geliyor. Tabii ki öğretmenle bu konuları konuşuyorsunuz. Daha sonra evde destek konusuna geliyor. Muhakkak evde destek olmanız gerekiyor. Sistem şu şekilde bakıyor. Evde destek olunmayan çocuklar sistemde göz ardı edilmiş çocuklar. Yani bu aile bir şeyleri hedeflememiş, o şekilde destek olmuyor şeklinde bakılıyor. Bir yerlere gelmesini istiyorsanız muhakkak evde sizin destek olmanız gerekiyor. Evet, iletişim dedik, destek dedik. Üçüncüsü de çocuklara duygusal destek sağlamanız gerekiyor. Çocuğunuzun okulda tamam belki öğrenemiyor. Öğrenememe sebebi ne? Neden öğrenemiyor? Acaba bu çocuğun duygusal bir sıkıntısı mı var? Okulda yaşadığı rahatsız eden bir durum mu var? Gerek öğretmenden olsun, gerek öğrencilerden olsun. Eğer herhangi bir böyle bir durum varsa muhakkak çocuğunuza sormanız gerekiyor. Okulda neler yaşıyor? Kendisini nasıl hissediyor? Mutlu mu? Bugün parmak kaldırdı mı? Bir konuya dahil oldu mu? Aktivitelere katıldı mı? Muhakkak okul hakkında çocuğunuzla okul sonrası sohbet etmeniz gerekiyor. Buradaki veliler cidden çok çok ilgililer bu konularda. Çocuklar da o şekilde, sistem bu şekilde istiyor. Çocuklar da bu sisteme alışmışlar. Direkt okul hakkında ailelerine tüm bilgileri veriyorlar, anlatıyorlar. Evet, bu da duygusal destek tabii ki önemli. Çünkü bu konuda öğretmen yine sorumlu değil. Siz çocuğunuz herhangi bir durumda rahatsızsa, şikayetçiyse öğretmenle iletişime geçerek bu konunun çözümlenmesini yine sağlayacak olan veliler. Pratik bir örnek vermem gerekirse mesela çocuğunuz matematikte sıkıntılı. Her seferinde eksi puan alıyor. Ödevlerinde yine sıkıntı var.
Sınavdan da iyi bir not alamadı. Hemen devreye girmeniz gerekiyor. Tabii ki daha öncesinden devreye girmeniz gerekiyordu ama bu konuda görev size düşüyor. Çocuğum neden bu konuları anlamadı? Hangi konularda çocuğumun yardıma ihtiyacı var diye bir hafta sonu oturup çocuğunuzun eksiklerini tamamlamak size düşüyor. Yani Avusturya'da eğitim sistemi okul aile işbirliğiyle ilerliyor. Bu şekilde başarıya ulaşıyor. Sizin çabanız aynı zamanda çocuğunuzun başarısını etkiliyor. Zaten öğretmenler de sizin çabanızı, sizin çocuğunuz için bir şeyler yaptığınızı gördükçe çocuğunuza olan ilgileri de daha fazla oluyor. Bu çocuğun arkasında birileri var, ebeveyn desteği var diye daha çok önem verebiliyorlar. Bu konuları es geçmemek gerekiyor. Yani ebeveynler Avusturya'daki eğitim sisteminin unutulmaz, vazgeçilmez bir parçası. Yani çocuğumu sadece okula yollayayım, orada öğrensin, her şeyi okulda öğrenmesi gerekmiyor mu şeklinde şikayetlerinizi bir kenara bırakın. Avusturya'da sistem o şekilde işlemiyor. Eğitim sürecinde etkili olan sizsiniz. Eğer eğitim sürecinde çocuğunuzun o süreçte, ilkokul sürecinde, ilk 4 yıllık süreçte hiç yanında olmadıysanız, konu çocuğunuz için okul seçmeye geldiğinde 4. sınıftan sonra bir okul seçmeniz gerekiyor. Yine veli seçiyor. Yani o kadar etkinsiniz ki çocuğunuzun okulunu yine siz seçiyorsunuz. Bir önceki süreçte eğer aktif değilseniz sonraki süreçte yine üzülen siz oluyorsunuz. Fakat önceki ilk 4 yıllık süreçte çocuğunuzun desteklemişseniz neleri öğrenip neleri öğrenemediği konusunda eksiklerini, işte zayıf yönlerini, iyi yönlerini ortaya çıkarmışsanız sonraki süreçte daha kolay olacaktır birlikte okul seçerken. Bir örnek vermem gerekiyorsa diyelim ki çocuğunuz matematikte sıkıntı yaşıyor, eksi alıyor, konuyu anlamadığını söylüyor veyahut da kaçırıyor sizden ödevini çünkü anlamadığı için korkuyor, yapmak istemiyor olabilir. Bu konuda öğretmenle hemen iletişime geçip çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim, ne tür destek sağlayabilirim şeklinde iletişime geçerseniz onlar da size gerekli yardımı yapacaklardır. Siz de bu şekilde çocuğunuza yardımcı olmuş olacaksınız. Avusturya'da bu sistem zaten çok yaygın. Eğer çocuğunuz okulda bir konuyu anlamıyorsa üniversite öğrencilerinden çok fazla ders veren öğrenciler var. Bunlar çok yaygın Avusturya'da. Çocuğunuza muhakkak Nachhilfe denilen bu eğitim ekstra yardımı aldırıyorsunuz. Eğer anne baba destek olamıyorsa muhakkak ek ders aldırmanız gerekiyor. Çocuğun Avusturya'daki sistemde evdeki destek çocuğun akademik ve duygusal gelişimine çok büyük katkı sağlıyor.
Dil konusunda sıkıntınız varsa bir şekilde yardım almanız gerekiyor. Çocuğun neyi nasıl öğreniyor veyahut da öğrenemiyor, bu konuyu sizin takip etmeniz muhakkak gerekiyor. Ve duygusal destek sağlamanız gerekiyor çocuğunuza tabii ki. Okulda mutlu mu? Sınıf arkadaşlarıyla durumu nasıl? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Kendisini nasıl hissediyor? Bu tarz durumları da sık sık çocuklarınıza konuşup durumdan bilgi almanız gerekiyor. Böylelikle şöyle de bir durum var. Çocuk da arkasında duran bir ebeveyn gördüğü zaman kendisini daha iyi hissediyor ve okuldaki başarısı emin olun daha çok artıyor. Yani ailem benimle ilgileniyor, bu konuda ailem bana destek oluyor, babam bu konuyla ilgileniyor, annem bu konuyla ilgileniyor diyerek çocuk da kendisini daha iyi hissediyor. Hatta benim çocuklarımdan öyle şeyler duyuyorum ki işte arkadaşımın annesi çantasını gelince açıyormuş, işte kalemlerini tek tek kontrol ediyormuş. Ben bu konuları biraz şöyle yapmaya çalışıyorum. Çocuklarıma bırakıyorum biraz. Yani ödevin varsa getirmen gerekiyor. Tabii ki getirmiyorsa kendim gidip çantasına bakıyorum. Fakat biraz sorumluluğu da onlara vermek istiyorum. Hani çok da abartmak istemiyorum bu ilgilenme konusunu. Ve de kalemleri eğer uçları açık değilse tabii ki ilkokul 1. 2. sınıftaki çocuğa destek olursunuz ama 3-4 biraz daha kendisi bu becerileri edinir. Bunun yanı sıra sadece bunlar değil, ders kitaplarının, kağıtlarının, defterlerinin düzenli olması, beden kıyafetlerine de aynı şekilde aynı titizliği göstermeniz gerekiyor. Hafta sonundan gönderilen beden kıyafetleri muhakkak yıkanıp, işte gerekirse ütülenip çantasına koyulup çocuk pazartesi okula o şekilde gönderilmesi gerekiyor. Gelişimde çok çok etkili. Ailesi tarafından bu konularda destek almamış çocuklar okulda çok belli oluyor. Çünkü diğer çocuklar anlatıyor zaten. Annem çantamı kontrol etti, babam şunu yaptı şeklinde. Çocuklar da bu konuda eğer bir evde bir bu konularda eksiklik varsa kendilerini iyi hissetmiyorlar okulda veyahut da kalemlerinin ucu açılmamışsa öğretmenlerin en çok sinirlendiği konulardan bir tanesi bu. Çünkü dersin işleyişini, sürecini aksatıyor ister istemez. Konuyla ilgili bir anım da var. İlkokulda oyun öğretmenliği yaptığım bir dönemde matematik, yani sınıf öğretmeni derste bir öğrenciye sürekli kızıyor her seferinde. Kızıyor. İşte yine mi kalemin yok, yine mi şunun yok. Yanına gittim çocuğun, neyin yok? Gerçekten kalemliğini açtığımızda, bu Türk bir öğrenciydi. Kalemliğini açtığımda 2 tane kalem, işte birçok şey eksik. Meğerse aile olayı anlamamış. Meseleyi bilmiyorlarmış, çeşit çeşit kalem getirileceğini. Çocuğa Türkçe olarak yazdım. Bak dedim, şunlar şunlar getirilecek. Şuradan alabilirsin. Evet, birçok aile bunu bilmeyebiliyor.
Birçok öğretmen de bu konuda hani bilinmediğini anlamıyorlar. Yani nasıl bilmezler, burada yaşayıp nasıl bilmezler şeklinde bir tavırları olabiliyor. Daha sonra o çocuğun gururla bana kalemliğini açıp bak öğretmenim hepsini hem de markalı aldık diye gösterişini hiç unutmuyorum. Matematikte iyi bir çocuktu mesela. Ama kalemlerinin eksikliği çocuğu psikolojik olarak geri adım attırıyordu. Tabii ki kalem, kağıt bunlar okumaz fakat önemli. Önemli çocukların okulda malzemelerinin eksiksiz bir şekilde gitmesi, okulda arkadaşlarının yanında kendilerini iyi hissetmeleri önemli. Bu da veli olarak, ebeveyn olarak bizim görevimiz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer sizlerin de bu konularda sorularınız varsa, tecrübeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde birbirimize destek olabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.